İyi ve kötü. Sevgili dostlar, en önemli sorunlarımızdan biri bu. Bilmem farkında mısınız? İyi ve kötünün ne olduğu. İyi ve kötü insana göre değişir, değil mi? Değişmese iyi olur bana sorarsanız. Çünkü birisi için kötü olan, bir başkası için iyi olduğunda onun iyiliği buna kötülük anlamına gelir. Ya da tam tersi. Dolayısıyla biz bu iyilik kötülük işini bence bir çözmeliyiz. Şimdi biz genellikle ahlakı, doğru yanlışı, iyi ve kötüyü nereden öğreniyoruz bir bakalım. İlk bölümlerimizi izleyen sevgili dostlar da hatırlayacaklar. Böyle biraz insanın gelişiminden bahsetmiştik. Çok erken doğmak zorunda olan, beyni dışarıda gelişen ve bu gelişim sırasında bir kültüre çok yoğun derecede maruz kalıp adeta kültür tarafından temelden tepeye şekillendirilen bir varlıktan bahsettik. Ama hayvanlarda böyle bir durum yok. Onlarda bir kalıcı, detaylı maddi kültür aktarımı gibi bir gelenek pek bilmiyoruz. Yani birbirlerine el sanatları falan öğretmiyorlar. Basit avcılık teknikleriyle sınırlı onların nesiller aracılığı öğrenimi. Ama bize dikkat edin. Kimin yanında kalırsak ona benziyoruz. Kıratın yanında kalan ya huyundan ya suyundan diyor ya bizimkiler. Bir şekilde şekilleniyoruz orada. Ve bu şekillenme bizim her şeyimizi oluşturuyor. Bütün zihnimizi, dünya bakışımızı, algılayışımızı, değer yargılarımızı, iyi kötü, doğru yanlış ne varsa bunu toplumdan öğreniyoruz. İlk başta hepsini aldık. Çok benimsedik. Yanlış anlasak da benimsedik. Biraz büyüyünce dedik ki yok, bunun bazı kısımları öyle değilmiş. Bazısını yanlış anlamış olabilirim. Azıcık modifiye ettik. Ama çoğumuz orada aldığımız şeyle yaşamımıza devam ediyoruz. Ve bütün iyi kötü algımızı bu oluşturuyor. Şimdi on binlerce yıllık insanlık küçük ve uzak gruplar halinde birbirinden habersiz yaşadı. Kendi içlerinde bir sürü kültürler ve içerikler ürettiler. Ve şimdi bunlar karışmaya başlayınca çok tuhaf tuhaf şeyler çıkıyor. Japonya'ya gidin, elinizi ayağınızı nereye koyacağınızı bilemezsiniz. Tuhaf bir yer. Her türlü adetleri farklı. Ama bugün iletişim teknolojileri, bilim, yeni dünya, ağ toplumu, bir sürü bir şeyden bahsediyoruz. Burada artık bu hikayeler, bu farklılıklar, bu görecelikler çalışmıyor. Çatışıyoruz. Sorunlar yaşıyoruz. Aynı dünyanın kıt kaynaklarını bölüşmek için akılcı bir birliktelik kuralım derken görüyorsunuz daha işte şu 2023 senesinin savaş bilançosunu. Herkes birbirinin gırtlağında. Hala en arkaik sorunlarımızı çözemeyecek durumdayız ve olay alevleniyor gibi gözüküyor. O yüzden bir acelemiz var. Şu iyi kötü, faydalı zararlı işini bir artık yavaş yavaş ortak tanıma oturtturalım isterim. Tabii tekrar söyleyeyim, burada konuşuyoruz diye bu olmayacak ama Benim bir tane iyi kötü tanımım var. Oraya bir pas atayım. Siz bir düşünün. En çok anlatmayı, en çok yaymayı sevdiğim fikir bir rahmetli meslektaşımın doğa gözlemleri, yıllarca yaptığı doğa gözlemleri sonucunda çıkarttığı son derece bilge bir tanım. O kadar seviyorum ki hayatımın her anında sabah uyandıktan akşam yatana kadar her vesileyle uygulamaya çalışıyorum. Aldo Leopold diyor ki yaşamı, yaşamın çeşitliliğini ve onun güzelliğini destekleyen her şey iyidir. Zıttı ise kötüdür. Sinir bozucu derecede basit bir tanım. Ama baktığınızda, biraz derinine girdiğinizde, kendi hayatınıza ve duyduğunuz olaylara uyarladığınızda kahredici derecede eğitici, dönüştürücü ve o yüzden de çok rahatsız edici bir tanım.